Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte top attıkça para kazanıp sonra da paralarla top alma oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle şöyle bir atmayı deneyelim. Evet, atma tuşu fazla basınca oluyormuş. Böyle bas bas atalım. Paralarımızla da arkadaşlar yumurta alıyoruz. Tabi yumurtalar da çok işe yarıyor. Öncelikle biraz şuna para vereceğim. Evet, güç en önemlisi bence. En. Bu oyunda. Şimdi şöyle bir basalım. 100. Tam vurduk. Şimdi orta sahaya geçemeyiz. Ama şuradan atabiliriz bence. Aa, atamadık. Şu an neyiz biz? Ronaldo muyuz, Messi miyiz? Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo ise beğeni, Messi ise abone. Ben Ronaldo diyorum arkadaşlar. Ronaldo şey oldu diye bir şeyler var arkadaşlar. Müslüman oldu. Eğer ki Ronaldo'yu seviyorsanız bu videoya abone olun. Messi'yi seviyorsanız beğenin. Arkadaşlar bu arada benimle birlikte Roblox'ta oyun oynamak istiyorsanız Fatih 1197'ye ulaşabilirsiniz. Tabi benimle oyun oynamak isteyen birçok kişi olabilir belki de. Evet arkadaşlar, şu an 1400K biriktirmişiz konuşurken bile. Şimdi öncelikle şuradan bir alalım. Bu kilidi satın almak için bir şeyler bir şeyler. Bunu çöl için. Tamam, ne çölü ya, anlamadım. Tamam, bunun için satın alması park için kilitli. Ana, ne yapacağız? Evet, bu gizemli şeyden açacağız o zaman, kutudan. Gizemli kutuya para verdik arkadaşlar. Dın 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 bastık bastık. Aa, turuncu top çıktı. Yellow. Evet, şimdi ışınlan mı? Dur. Bizim burada bir futbol topumuz var. Yenisini kullan diyeceğim. Evet, yeni topumuz. Yeni topumuz büyük ihtimal daha çok güç sağlıyordur, değil mi arkadaşlar? Evet. Mesela bu 1 sağlıyormuş. O 4. Aa, biz şu an Mbappe bile değiliz. Evet. Buradan atabiliriz ama büyük ihtimal. Evet, atamadık. Neden? Anlayamadım. Evet, buradan atacağım. Hep buradan atacağım.
Arkadaşlar bu oyunu ben eskiden oynamıştım. Biz ta nereye çıkıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Uzayın tepesine. Bu videoyu iki beğeni gelir ise yeni bölüm gelecek. Yani ben bu oyunu çok oynamak istiyorum. İkinci bölümünü, üçüncü bölümünü. Hep oynayabilirim. Bu oyunun basketbol oyunu da var arkadaşlar. Ama biraz çakma gibi. Çok çakma gibi hatta. Evet şöyle. Ben şuraları bir yerlere bırakmışımdır şeyini. Profil fotoğrafımı Fatih 1197. Evet. Paramız 4K olsun bir. 4K mı? Evet, 3K şu an. 3.2K. Birazcık daha uzaktan atırsak daha çok para kazanacağız. Mesela buradan atalım. Allah'ım inşallah girer. Evet. Ne olduk? Ronaldo mu olduk? Messi mi? Evet, buradan atalım. Buradan atabiliyoruz, evet. Son bir iki tane daha atalım arkadaşlar. Sonra ne alacağım biliyor musunuz? Arkada şey var. Park. Oynanabilecek bir park. Hatta Almina gibi bir park. Oyun oynadığım. Kaykay sürdüğüm. Arkadaşlar sizin kaç tane arkadaşınız var? Yorumlara yazın. Benim bu aralar hiç yok. Evet, burayı açtık. Neden açtık acaba? Işınlanalım ve size göstereyim. Şimdi anladığım kadarıyla bunu açmamız için, hayır, bunu açmamız için orayı açmamız lazımmış. Ve bizim paramız kalmamış. Kullanalım. 1500K bundan gelmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz maalesef. Bir bilseydim. Aa, 300 Robux ne alaka? Bu parasız. Oy. Burada Ronaldo olabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben yeni top açmak istiyorum arkadaşlar. Top. Evet. Bizim evde de futbol topu var. Ama bunun gibi böyle turuncu değil. Yeşil. O yüzden bugünkü amacımız ne olsun? Yeşil top alana kadar top alalım. Evet. 1.5K ve 1400K'mız var arkadaşlar. Bu çok üzücü oldu. Şimdi buradan atalım bir. Yamuk gitti. Evet, %100 atalım bir de. Böyle ne kadar bastırırsanız o kadar iyi gidiyor arkadaşlar bu arada. Buradan atmaya çalışırsak buradan atamıyormuşuz. 1500K'yı aldım arkadaşlar. Yani böyle ağaç desenli güzel bir şey yapmışlar. Dokunalım. Ağaç kütüğe vuracağız arkadaşlar. Evet. Burada Ronaldo olsaydı belki de ayağı falan kırılmıştı ama biz Ronaldo muyuz? Değiliz. Biz insan bile değiliz büyük ihtimal burada. Ben biraz hızlı mı koşuyorum arkadaşlar?
Bayağı iyi para veriyor. Arka daşlar. Ben daha yeni ne yaptım ve kaç kam oldu? Evet. Arkadaşlar her oyunda olduğu gibi bu oyunda da ne var? Hadi bir bakalım. Tabii ki de Rabbit. Evet. Yine vurduk. 30 mu? Ne? Olmadı. Şimdi şu 10K'lık şey gireceğim. Çarpı 2. Evet. Messi olduk yine. 18K'mız 4 milyon. Bayağı şeyimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ışınlanalım. Bunları biraz genişletelim. Şunlar çok fazla para vereceğim. Şöyle ikisini aynı anda tıklayalım. Paramız bitene kadar arkadaşlar. Evet, 9K'dan direkt 6K'ya düştük ve bitti paramız. Ama şuna da vereceğim biraz. Hız. Önemli olan hızlı olmak. Evet arkadaşlar. Böyle bayağı hızlıyız. Hüseyin bu artık hem Hüseyin Bolt'uz hem de Ronaldo'yuz arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı. Bunun ne işe yaradığını hiç anlamadım ama bir şeylere işe yarıyordur büyük ihtimalle. Evet. Arkadaşlar artık biz Messi'yiz. Bakın Taner'den gol çekiyoruz. Sahanın öbür ucundan çekiyoruz ve gol oluyor arkadaşlar. Tabi burada hiçbir tribün müribün yok ama herkes alkışlıyor yani her gol atışımızda. Evet, paramız bayağı 50 kaldı arkadaşlar. Şu an paramız coşuyor. İstediğimiz her yeri alabiliriz arkadaşlar galiba. Nereden alınıyor? Boyum yetişmemiş arkadaşlar. Kürdandan kolları var. Taşıyamaz o. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstererek video çekmemi istiyorsanız videoyu beğenin. Kanala abone olun. Arkadaşlar ben ne oldum böyle? Ben tekim hepinizi. Arkadaşlar ben galiba Denizhan oldum. Bizim sınıfta çok iyi futbol oynayan birisi var. Benim arka sıramda oturuyor. O da çok iyi oynuyor. Yani o bile böyle şutlar çekemez. Evet, ben de çekemedim. Ne oluyor top? Evet, ben buradan çekebiliyorum ama değil mi? Evet. Nasıl lak diye oturuyor ama. Arkadaşlar bizim 150K'mız olmuş. 170K. Arkadaşlar bu video uzun olabilir. Yani 15 dakika falan da olabilir. Bilmiyorum ama bu video uzun olacak galiba biraz.
Evet. Ben arkadaşlar bayağı gitmek istiyorum. O yüzden şurada biraz gol atmak istiyorum. Burada arkadaşlar ben biraz gol atıyorum. Evet, gol attık. Şimdi 40K'ya burayı bayağı bir açacağım ben. Artık boyum yetişiyor. Ensesi kalın adamım. Evet, gitgide gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Aa, paramız gidiyormuş sadece bizim buradan sonra. Evet. Biz buradan asla gol çekemeyiz. Evet. Seker seker gidemez tabii. Işınlanalım geri şuraya bir. Arkadaşlar 230K'yı bitireceğim. Böyle biter. 200K ve bütün hızımız da biter. Evet, şu an Hüseyin Bolt kadar hızlı koşuyoruz arkadaşlar. Bakın. Hem hızımız gelişti hem futbolcuyuz. Her gol atışımıza para kazanıyoruz. Artık biz ne olduk acaba? YouTuber'ız. Hem YouTuber hem çok hızlı koşuyor hem futbolcu. Evet. Artık biz çok iyiyiz. Bizi geçmek için 40 fırın ekmek yemeniz lazım arkadaşlar. Evet. Buradan gol çektik. 34K'mız oldu. Buradan gol çekersen videoyu herkes beğeniyor arkadaşlar. Herkes beğensin bu videoyu. Hakkını verin artık arkadaşlar. Buradan çekerken herkes abone olacak. Oy! Arkadaşlar önceden hiç denemedim kesinlikle. Buradan çekersem hem yorum hem abone hem de beğeni. Aa, yorumlar açık değil arkadaşlar. O yüzden olmadı galiba. Dur dur. Şimdi olacak. Hem beğeni hem yorum hem de abone. Olmadı. Dur. Yorum olmadan deneyelim. Evet, yorumlar açık değil arkadaşlar. Neden? Linç manyağı yemek istemiyorum. Çünkü bilmem, daha yeni başladım YouTube'a. Evet. Paramız arkadaşlar çok fazla olana kadar gol atacağız. Evet, olmadı. Bu tur olmadı. Şimdi kullana tıklıyoruz arkadaşlar. Şu kullanılan şeyi alıyoruz. 2.5K'yı. Işınlanalım bir. Şunları geri alalım. Evet. Aa, şöyle ışınlanayım ben. Arkadaşlar yeni bir şey öğrendim. Şimdi bir de çok hızlı koşayım. Bayağı para yatırdım şimdi. Bayağı arkadaşlar gittim. Gideceğim. Eğer ki buradan atarsam videoyu beğenip kanala abone oluyorsunuz.
Oy arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu gol bütün takipçilerim için. Evet. Arkadaşlar, bu videonun bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.